Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de çok çabuk ilerleyen çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz her örgü türüne gidebilecek bir model. Özellikle bebek yeleklerinde, bebek takımlarına çok yakışacak bir model. E, modelimiz dört ve dördün katları ile ilerliyor. Artı dört ilmek, kenar ilmeği alıyoruz. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce şöyle bir ipim var. Ören bayan normal bir ip, bebe yünü değil arkadaşlar. Ören bayanın iplerinden. Şişlerim üç buçuk milimlik şişler ipime uygun. Ben ilmeklerimi daha önce attım. Hemencik sizlerle başlamak için. Ee, sadece sizlere gösterebileceğim kadar ilmek attım. Sizler ne örmek isterseniz dört ve dördün katlarıyla ilerleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimize hemen geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve hemen modelimize geçiyoruz. Ön tarafa geçebilmek için sadece bir sıra düz öreceğim. Lastik kurmayacağım. Sizler dilerseniz lastik de kurabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İp benden yana. Şöyle bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum ön tarafa geçebilmek için. Modelimiz altı sırada tamamlanıyor arkadaşlarım. Gerçekten çok kolay ve çok şirin bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenip benimle beraber yaparsınız. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde inşallah doğru sayıda atmışımdır ilmeklerimi de hemen hızlı hızlı yapıp başlayayım diye attım. Ters olarak ördüm. Ön tarafımıza şu şekilde düz olarak geçti. Şimdi modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıradaki üç ilmeğimi ters öreceğim arkadaşlar. bir kenar ilmeğinden sonra üç tane ters, iki ve üç. Bir tane düz, modelimizi bu düz ilmeğimizin üzerine kuracağız. Bir düz örüyorum. İp benden yana, yine üç tane ters, bir, iki, üç tane ters, bir tane düz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz ve sonda üç tane tersimiz kalıyor. Bir de kenar ilmeğimiz, kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arka tarafı ikinci sırasında ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi öreceğiz. Modeli son dördüncü, beşinci sırada kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç düz ilmeğim var.
Bir ters, bir, iki, üç düz, bir ters, bir, iki, üç düz, bir ters, bir, iki, üç düz, bir ters, bir, iki, üç düz ve kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum. İkinci sıramızı da tamamladık. Üçüncü sıramızdayız arkadaşlarım. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. İp benden yana. bir, iki, üç tane ters örüyorum. Bir tane düz. bir, iki, üç tane ters ördüm. Bir düz ördüm. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz ve son üç tersimizi örüyoruz. Üçüncü sıramızda böylelikle devam ediyoruz. Kenar ilmeğini de ters örüyorum ben. Siz dilerseniz yine düz örebilirsiniz arkadaşlar. Evet, arka tarafındayız ve dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızda aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, üç tane düz ve bir ters. bir, iki, üç düz ve bir ters. bir, iki, üç düz ve bir ters. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar. üç düz, bir ters. Yine aynı şekilde kenar ilmeğini ters örüyorum. Şimdi beşinci sıra ön yüzdeyiz. Modelimizi kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. üç tane tersimi örüyorum arkadaşlarım. bir, iki ve üç. Düz ilmeğimi çıkartıyorum. Buradan bir, iki, üç ve dört tanesini de bakın söktüm. İlmeğimi şöyle alıyorum ve dördü de dört söktüğüm iple beraber şu şekilde ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde bakın. Sadece dört tane ilmek söktüm ve alttaki ilmekte arada dört tane kalarak ördüm. Şimdi yine ipi bu şekilde bana doğru alıyorum ve bir, iki, üç tane ters örüyorum. Yine aynı şekilde düz ilmeğimi çıkartıyorum. bir, iki, üç ve dört tane ilmek söküyorum. Sonra buradan ilmeğime şişimi geçiriyorum. İsterseniz şu şekilde arkadan da geçirebilirsiniz. Bakın diğer ilmeğinize daha kolay örmek için bu şekilde hemen örüyorum. Düz olarak yine örüyorum. bir, iki, üç tersimi ördüm. Düz ilmeğimi çıkarttım. bir, iki ve üç ve dört ilmek şöyle söktüm. Sonra şişimi bu şekilde geçiriyorum ve ilmeğimi bu şekilde örüyorum, çıkartıyorum arkadaşlar. İp benden yana. bir, iki ve üç tane tersimi örüyorum. Son modelimizi kuracağız. Çıkardık şişimizi. bir, iki, üç ve dört kere sökmüş olduk. Ve beşinci yere ilmeğimize şişimizi geçirdik ve şu şekilde beraber ördük. İp benden yana bir, iki, üç tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bu şekilde. Model kendini ördükçe daha da güzel gösterecek. Şimdi arkadan ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki üç düzüm var. bir, iki, üç düz ve bir ters. bir, iki, üç düz ve bir ters olarak devam ediyoruz. Altıncı ve son sıramız arkadaşlarım. Evet. Bir modelimizi beraber kurmuş olduk. Şimdi aynı şekilde devam edeceğiz. Aynı alt tarafta yaptığımız gibi modelimizi, yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Birinci sıra ikinci model arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve üç ters bir düz olarak yine devam ediyorum bu şekilde. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz. bir, iki, üç ters, bir düz olarak bu şekilde devam ediyorum arkadaşlarım. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Birinci sırayı tamamladık. İkinci sıra arka taraftayız. Bu arada modelimizin arka tarafı da çok şık duruyor. Yani dileyen arka tarafını dahi kullanabilir. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve hemen hızlı bir şekilde şöyle üç düz, bir ters, bir, iki, üç düz, bir ters olarak ikinci sıramızı hemen devam ediyoruz. Gerçekten çok hızlı ilerliyor. Yani oturup örgü ören insanlar bir günde, iki günde bir bebek yeleği çıkartabilir arkadaşlarım. Şu ipim birazcık dolaştı. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. bir, iki, üç ters ve bir düz olarak hemen hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şu şekilde görüntüsü çok güzel oluyor. Ya, e, bebek yeleklerinin sadece ön kısmına, alt kısmına da uygulayabilirsiniz bu modelimizi. Model olarak uygulamasanız da kenar ilmeğini ters ördüm. Lastik üzerinde de çok güzel duruyor. Lastiksiz de çok güzel duruyor arkadaşlarım. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve dördüncü sıramda da aynı şekilde devam ediyorum. üç düz bir ters olarak.
Evet, son ilmeğimi de örüyorum ve şimdi yine modeli kuracağız. Bakın şu şekilde bir görünüm oldu. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. üç tane tersimi yine örüyorum. Ve burada arkadaşlar yine dört tane ilmek çıkartacağız. Bir ilmeği, düz ilmeğimizi çıkardık. bir, iki, üç ve dördüncüyü söktük. Beşinciye şişimizi geçirdik ve beraber şu şekilde ördük. Sonra yine ters örmeye devam ediyoruz. üç tane tersimizi örüyoruz. Düz ilmeğimize geldik. Onu çıkartıyoruz. bir, iki, üç ve dört ilmeğimizi boşa aldık, söktük. Ve beşinciden ilmeğimizi düz olarak ördük. Ve bir, iki, üç tane tersimizi yine örüyoruz. Şişimi çıkartıyorum. Düz ilmeğimizi iki, üç ve dört tanesini söküyoruz. Beşinciye şöyle ilmeğimizi geçiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. bir, iki ve üç ters örüyoruz. Yine düz ilmeğimizi çıkardık. bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimizi söktük. Şöyle beşinci ilmeğe şişimi geçirdim ve düz olarak ördüm. bir, iki, üç ters ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bu şekilde beşinci sıramızı tamamladık. altıncı ve son sıradayız. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve üç düz bir ters olarak devam ediyorum. Evet arkadaşlarım, modelimiz bu kadar basit, bu kadar kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar da kolaylıkla örebilecek, kolaylıkla yapabilecek. Dediğim gibi çok kısa zamanda yelekler örebilirsiniz, hırkalar, ceketler örebilirsiniz. Bebek şapkalarına çok yakışacak. Dediğim gibi bebek şapkalarına, bebek e, hırkalarına, bebek örgülerine çok yakışacak bir model. Dilerseniz battaniye de yapabilirsiniz bu modelimizden. Şöyle iki model çıkardık beraber. Çok güzel görünüyor. Arka tarafı da böyle yumuş yumuş top top duruyor. İsteyen arka tarafını da kullanabilir. İsteyen ön tarafını da kullanabilir. Daha önce örmüş olduğum büyük modeli de göstereyim. Şu şekilde duruyor bakın. Normalde böyle kabarık ve çok hoş duruyor ama kamerada o şekilde göstermedi kendini. Ama ördüğünüz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şuradaki kıvrımlardan arka taraftan anlaşılıyor zaten. Ön tarafı da o şekilde üçgen üçgen çok şık duran bir model arkadaşlar. Bakın bunu lastik üzerine kurmuştum. Çok güzel durdu. Hem lastik üzerine yakışıyor hem de kıvrılma yapmıyor. Şöyle düz de lastiksiz de devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.